Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte mükemmel bir şey Crayz Kick diye bir tane oyun var. Oyunu denemek istedim. Ücretsiz. Arkadaşlar bunlar böyle bize dalıyorlar. Biz de onlardan kurtararak veya kurtarmayarak şöyle şutlar çekmeye çalışıyoruz. Kale çok dikkatli, onu bir ilk baştan söyleyeyim. Bir tane video izledim. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi bonus level geldi. Bonus levellerden böyle para topluyorsunuz. Genellikle bonus levellerde öyle olur zaten. Dur, para unuttum. Arkadaşlar ücretsiz, siz de yükleyebilirsiniz. Çok kolay bir oyun. Başka videoların gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar reklam geçtik hemen. Aslında biraz güzel reklam diye kafamı. Şimdi ben direkt koştum. İki tane yön değiştirebiliyorsunuz bu arada. Ben böyle göstereyim. Ha, böyle. Bank. Evet. Şimdi yeni bir tane şey alalım. Şuradan. Böyle oldu. Ay, nasıl düştüm? Arkadaşlar devam ediyoruz. En son bu bölümde kalmıştık. Kendi kalesine gol attı arkadaşlar. Kendi kalesine gol gol. Kendi kalesine gol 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 gol. Şimdi arkadaşlar, bizim balon uçuyor.
Uçacak tabii. Balon uçar.
Lan. Şuradan şöyle. Neden yukarıya gidince şey?
Çok yükseğe gidince öyle oluyor.
Ya.
Adamlar sana vuruyor, vuruyor. İçinden geçiyor.
Anne ya. Öyle oluyor. Ya neden dışarıya atıyorsunuz lan? Ben sizi şimdi geçmem ama sizi geçtim diyelim. Bunu nasıl geçeceğiz? Arkadaşlar bu oldu. Oyunda bu oldu arkadaşlar. Ya. Böyle olacağını biliyorum zaten. Hemen şuradan. Ne? Ya direkt geçeyim şunları. Ya. Bir şey yapmayın. Lan. Arkadaşlar hayatımın en üzücü anını yaşıyorum. Ah, lan yattı. Arkadaşlar bugün videomuz bu kadar olsun. Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.